Beyefendi bakar mısın? Siz bu kadar Cumhuriyet'in insanlarını enayi yerine koyamazsınız. Çalıştınız mı? Alın teri akıttınız mı? Hastanelerde çile çektiniz mi?
Hayır, konuşsunlar.
Ne oluyor? Ben ne oluyor? Hemen abartmayın ya. Ben Cumhuriyet vatandaşı olarak protestimden de konuşamıyorum. Ama ağzım, hakkımı yakanızdan düştü.
Arkadaşlar,
Evet, ya.
Demokrasi yok mu?
Demokrasi varsa çalışıp da var. Alın teri akıtıp da var. Öyle şey zembillenilip de yok.
Peki benim böyle geldiğimi nereden biliyorsunuz? Siz benim kim olduğumu
Siz niye başkasının oyuncağı oluyorsunuz?
Hangi oyuncu oyuncak? Meclisteki partiler oyuncak mı?
Niye biz vatandaş olarak Cumhurbaşkanı adaylığımızı koyamıyoruz da siz koyuyorsunuz?
Koyunuz.
Bizi kaliye alan yok ki.
Ama işte üç kişi kondu. Siz bir tane taşıyacaksınız. Hakkınız var.
Ben hakkımı helal etmiyorum.
Hayır, siz hakkınızı kullanın.
Ödediğim vergilerimi ben helal etmiyorum.
Kime etmiyorsunuz?
Kim bu ülkede çalışmadan, taşı taşına koymadan, emek vermeden insanları enayi yerine koyduğunuz için.